yirminci Bölüm. Rahat rutinler oluşturup evlerini rahat eşyalarla doldururlar. Klozetin üstüne halı koyarlar ve kimseyi korkutmayan şeylerden bahsederler. Mesela Crancaster'a giden iyi kısa yol ya da nasıl kulübe kurulacağı hakkında konuşurlar. Rahatlatıcı yiyecek mesela. Kaymakta pişirilmiş ya da kızartılmış şeyleri yerler ve rahatlatıcı televizyon programlarını izlerler. Fakat yöntemleri gittikçe gelişir ve çaresizleşirse hayat planlarıyla büyük ölçüde dalga geçer. Evlere zorla girilir, borular patlar, aileler hastalanır ve insanlar her yerde ölmeye başlar. Kontrol altına alınmış ve rahat hayat korkarım mutluluğa ya da bilgeliğe giden bir yol değildir. Fakat hiçbiri ikinci yöntemle yarım yamalak hayatı kontrol etme girişimi de değildir. İkinci numara yaşamının boktan bir yoludur. En azından kontrolü elinde bulundurmanın biraz enerjisi ve yönü vardır. Kontrol etmeye çalışıyorsanız ama emin değilseniz ama emin değilseniz hayatın fırtınalı denizinde boşuna zaman harcamışsınız demektir. Sinirlenmesine sinirlenirsiniz. Fakat bunun hakkında bir şey yapma gereğini hissedecek kadar rahatsız olmayabilirsiniz. Bu da mutsuzluğa giden bir yoldur. Hayata teslim olduğumuzda her düzeyde s*ktir et dediğimizde hayatın dalgaları üzerinde sörf yapıyor oluruz. Peçeteyi kafanızda tutmaya devam ettiğinizde şunlar meydana gelir. Bulunduğunuz durumdan aslında mutlusunuzdur. Çünkü oynanan oyun çok güzel ve siz de buna karşı çıkmıyorsunuzdur. Çocuklar sizi bunun için seviyor ve bunu hayatları boyunca hatırlayacaklardır. Yaptıkları şeyleri ailelerinden gelen uyarı olmadan sizin beklediğinizden daha kısa bir zaman içerisinde yapmaktan vazgeçeceklerdir. Sizi benzetmelere sokup çıkardığım için özellikle de ailevi meselelerde kusura bakmayın. Fakat gerçek hayatta olanlarından bu, olanların da bundan farkı yoktur. Hayata teslim olduğunuzda da aynı şeyler gerçekleşir. Hayatınızdan memnunsunuzdur. Çünkü hayat oyunu çok güzel. Siz de buna karşı çıkmıyorsunuzdur. Hayat siz karşı koymaktan vazgeçtiğinizde sizi daha çok sever ve sizinle uzlaşır. Hayat kendi ahenginde doğal olarak alçalıp yükselir. Berbat bir şeyle karşılaştığınızda bu şeyin yerine daha sonra hoş bir şey geçer. Tabii ki ikinci ifade sizin en çok merak ettiğiniz ifade olabilir. Bu sezgiye karşı olayıdır.
Bize hayatta bir şeyi elde etmek için çok çalışmamız ve uğraşmamız gerektiği anlatıldı. İstediklerimiz için amaçlar ve planlar belirlemek zorundayız. Bizim için önemli olanları çözümleyip bunları acımasızca ilk sıraya koyup yetiştirmek zorundayız. Eğer bir şeyler için yeterince çabalamazsak onları elde edemeyeceğimize inanırız. Fakat muhtemelen doğru olan bunun tam tersidir. Bizi bağlayan şeylerin ipini gevşetme, bir şeyleri çok istemekten, çok çalışmaktan ve çok uğraşmaktan ve bizim için önemli olan şeylerden vazgeçme cesaretini kendimizde buluyorsak eğer büyülü bir şeyler olur. Başlangıçta ne istiyorsak onu doğal olarak elde etmeye başlarız. Hem de çabalamadan. Şimdi bu da çok zen ve karışık oldu. İstediğini elde etmek için istemekten vazgeçmelisiniz. Fakat şuna bir göz atın. Herhangi bir istek veya uğraş şekli gerginlik içerir. İsteklerinizden vazgeçtiğinizde gerginlik de uçar gider. Gerginliğin yerine gelen rahatlama hayatınıza iyi şeylerin girmesini sağlar. Çocuk benzetmesine geri dönecek olursak, çocuğunuzdan çok şey beklemekten, mesela sınıfların en çalışkan olmasından, sporda en iyi olmasından, üniversiteye gitmesinden ve en iyi işe girmesinden vazgeçerseniz bu isteklerden de vazgeçer, arkanıza yaslanır ve çocuğunuzun sınırsız özgürlüğü hissetmesini ve özgür olmasını sağlarsınız. Onların özgürlük anlayışında dikkatlerini nereye verirlerse orada zirveye çıkmak vardır. Tuhaf değil mi? Bu yüzden siz istemeden istediğinizi alacaksınız. Her şeyin istediğiniz gibi olmasından vazgeçtiğinizde, s*ktir et dediğinizde hayat size çok minnettar kalacak ve sizi iyiliklere boğacak. Eğer dediğim gibi olmazsa lütfen bize yazın. Adres s*ktir et Üniversitesi, Localito Girfalco, Vicaloretto üç, İtalya. Paranızı iade ederiz. S*ktir et demenin aklınız üzerindeki etkisi. Güzelliği beklenmedik şeylerde bulursunuz. Küçük bir çocuğun oyun oynamasını hiç izlediniz mi? Ya da çocukken aklınızdan neler geçiyordu hatırlayabiliyor musunuz? Ben ikisini de yaptım. Küçük çocuklarım olduğu için birincisini sürekli yapıyorum zaten. Çocuk olmanın nasıl olduğunu hatırlayınca rahatladığım için ikincisini de yapıyorum. Uzanıp masmavi gökyüzüne bakarken uzaklardan geçen bir uçağın sesini dinlersem eğer hep çocukluk anılarıma dönerim. Neden mi? Çünkü biz çocukken, biz, çünkü biz küçükken sıradan şeylerden büyülenirdik ve bu sıradanlıkta büyüdük. Bu yüzden ara sıra etrafımdaki şeylerden zevk aldığımda en son ne zaman zevk aldığımı hatırlıyorum. Çocukluğumda.
Çocukların yaptıkları şey budur. Varlığın mucizesi içinde yaşarlar. Her şey yeni ve büyüleyicidir. Hediye kadar paket, hediye kadar paketinden güzel bir göl kadar damlatan bir musluktan, pişmiş ekmek kokusu kadar kuru toprağa düşen yağmur kokusundan da zevk alırlar. Neyin iyi ya da kötü, neyin başka bir şeyden daha iyi, neyin değerli olduğu hakkında kurallar yoktur. Çok az ayırt etme söz konusudur. Bazı şeyler meydana gelir. Bunların birçoğu da büyüleyicidir. Büyüdükçe fark etmenin, ayırt etmenin ve süzmenin nasıl olduğunu öğreniriz. Sıradan olmayan ve olağan dışı şeyler lehine sıradan şeyleri süzmeye başlarız. Aslında çoğu zaman dünü düşünürken kaybolur, yarını düşünürken kaygılanırız. Böylece bir şeyi beğenmeye, takdir etmeye zamanımız kalmaz. Fakat bir şeyi beğendiğimizde yetişkinlerin beğeneceği bir şey olur. Lezzetli şeyler, güzel şeyler, ilginç şeyler ve pahalı şeyler. Ayaklarımız altındaki tahtaları hissettiğimiz, yukarıdaki odadan gelen sifon sesinin olduğu, yüzünüze çarpan rüzgarı hissettiğiniz noktalarda beğenip takdir etmemiz gereken şeylerin listesi ortadan kayboluverir. Bunun yerine beğenme kaslarımızı harekete geçirmeye yönelik tatile çıkmak için, tiyatroya gitmek için ya da yemeğe dışarıda yemek için çuval dolusu para harcarız. Herhangi bir şeye s*ktir et dediğimizde anlamlar parçalanmaya başlar. Önem taşıyan şeyler anlamını yitirdiğinde birden dünya içini açar. Ayrım ve ayırt etme olmadan büyüdükçe birer birer her şeyin beğenilme potansiyeli olduğunu öğrendik. Her şey çok güzeldir. Eğer bu birdenbire gerçekleşirse akıllara durgunluk veren bir şey olabilir. İşte görünürde uyuyan, uyanan birçok insana olan durum budur. Saçma sapan şeylerdeki güzelliği görmeye başladığınızda aklınızı kaybetmeye başladığınızı fark edersiniz. En azından akıl anlamı sadece sınırlı sayıdaki şeylerde görmeyi öğrenir. Her anın güzellik için sınırsız potansiyeli olduğunu anlayın. Yargılarımızı, koşullandırmalarımızı, sınırlarımızı geçmişten alıp geleceğe sürükleriz. An çok sınırlı bir şeyin içine sıkışır. Bu yargılardan bazılarını geride bırakıp bir şeyleri küçük bir çocuğun gözlerinden görürseniz güzelliğin tadına varmaya başlarsınız. Bu tat rahatlık hissidir ama biraz özlemle karışıktır. Bu özlem derinliklerinizden yükselir ve size her şeyi hep böyle görmenin nasıl hissettirdiğini hatırlatır. S*ktir et dediğimizde zaman geri, zamanı geri alırız. Anlamının ne olduğunu bilmeyiz ve önemli olduğunu düşündüğümüz şeyleri ezip geçeriz. Bir şeylerin anlamı olmadığı fakat çok güzel olduğu daha doğal bir duruma geri döneriz.
Endişe zamanla uçup gider. Önemli olan şeyler sizi hayal kırıklığına uğrattığında gerilir ve strese girersiniz. Aslında önemli olan şeylerin sizi hayal kırıklığına uğratma ihtimali bile sizi gerer ve strese sokar. Bizim için önemli olan birçok şeyin olduğunu düşünürsek gerginlik için çok geniş bir potansiyelin olduğunu görürüz. Gerginlik ve stres zamanla sizi hasta eder. Bu yüzden anlamlardan vazgeçmeyi denemelisiniz. Bir şeylere s*ktir et dediğinizde gerginlik ortadan kaybolur. İşe geç kaldınız ve gerildiniz mi? S*ktir et deyin ve hemen stres uçsun gitsin. Ne kadar çok s*ktir et dediğinizde birçok şeyin o kadar da önemli olmadığını daha çok anlayacaksınız ve gerildiğiniz zamanla yok olacak. Gerginliğiniz zamanla yok olacak. Tabii ki bazı şeyler hakkında hala gerilirsiniz. Fakat hayat böyledir. Doğru bir bağlamda olan gerginlik yararlı bir karşılık olabilir. Köy yolundan aşağı doğru arabanızı sürüyorsunuz ve tam köşeyi dönerken karşınıza bir fil çıkarsa azıcık gerilmeniz faydalı olacaktır. Size özel güçlerin bütün çeşitlerini veren adrenalin pompalanır ve size eli kulağında fil tehlikesiyle etkili bir şekilde başa çıkman için yardımcı olur. Eğer adrenalin yeteri kadar pompalanmazsa ve yazılan tek senaryo fil tarafından ezilmekse o halde şüphesiz ezilmeden önce s*ktir et deyin. Böylece cennete giden yolunuz biraz daha kolaylaşabilir. Tabii ki siktir kelimesini kullanmak bazı inanç sistemlerine göre sizi cehennemlik yaptığı için bu inanç bağımlı bir şey olabilir. Görüşleriniz değişip daha az katılaşabilir. Siyasetçilerin durumuna her zaman üzülmüşümdür. Sonuçta birileri üzülmeli değil mi? İnandıkları her konuyu mitinglerde güneşin altında anlatıp savunmak zorunda kalıyorlar ki bu çok zor bir durum ve savundukları bu konuya hayatları boyunca sadık kalmak zorundadırlar. Bütün siyasi yaşamları boyunca tabii ki küçük manevralar yapabilirler ama çok küçük. Yeniden düşünme, U dönüşü diye yerden yere vurulur. Şimdi diğer arabaları riske atmadıkça ben U dönüşü taraftarıyım. Eğer yanlış bir yolda ilerlediğinizi düşünüyorsanız, Amerikan filmlerinde olduğu gibi frene basıp arabayı bağırtarak öteki ana yola geçmek daha iyidir. Siyasetçilerin asla bakın oturup bunu etraflıca düşündüm ve anladım ki tam bir götlük yapmışım. Şimdi öncekinin tam tersini düşünüyorum, kusura bakmayın dediğini duymazsınız. Amansız anlam birikimimizle birlikte her şey üzerine görüş biriktiririz. Bu görüşler de yaşlandıkça daha çok katılaşır. Tabii ki görüşleri her şekilde ve boyutta olabilir ama sonuçta hala görüştür.
Çok büyük konular hakkında görüşleriniz olabilir. Kimse açlıktan ölmeye göz yummamalı, işkence hoş görülmemeli, nükleer silahlar kullanılmamalı gibi. Küçük konular hakkında da görüşleriniz olabilir. Alt sokakta oturan Sue, onu Mandy ile aldatan Mickey kapının önüne koymalı. Köşedeki yosma mahvolmuş kocasına geri dönmeli. Yerel bir kanalda hava durumunu sunan yeni kız o kadar mini etekler giymemeli gibi. Fakat bunlar hala görüştür. Bütün görüşlerde önemli olan şeylerle ilgilidir. S*ktir et demeye başladığınızda ve bir şeyler önemini yitirdiğinde görüş aşkınızı da yitirmeye başlarsınız. Sonunda eğer hiçbir şey o kadar da önemli olmasa o zaman hiç de görüşünüz olmaz. Böylece ne konumunuz, ne duruşunuz, ne de iddialarınız olur. Sadece bir şeyler oldukça tepki gösterirsiniz. Tamamen taze taze. Bir şeylerin önemini yitirme sürecinde görüşleriniz değişebilir ve kesinlikle katılığı azalır. S*ktir et demeye başlayan insanlar vejeteryenlikten et yiyenlere, etken olmaktan edilgen olmaya, barış yanlısı olmaktan duygusuz olmaya dönüştüler. Bu cümlede ritim yaratmak uğruna dili bozduysam eğer siktir edin. Bir zamanlar İngilizcenin doğru yazılması gerektiği görüşündeydim. Bir cümle ve ya da fakat ile başlamamalıydı mesela. Ama bir gün s*ktir et dedim ve şimdi her cümleye bu bağlaçlarla başlıyorum. Her cümlede kör olasıca siktiri kullanıyorum ve yeni eğlendirici kelimeler uyduruyorum. Bir zamanlar her şey üzerine hazır bir görüşüm vardı. Bu üzücü bir itiraf oldu. Fakat siyasetçilere televizyonda ya da radyoda sorular sorulduğunda ben bu soruları nasıl cevaplarım diye düşünürdüm. O günlerde tek gerçek görüşümü şimdi hatırlamıyorum bile. yirminci bölümün sonu.